Rubicon Tarih'ten herkese merhaba. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi Türk siyasi tarihinde bir dönüm noktasıdır. Demokrasinin askıya alındığı bu dönemde Yassıada Mahkemesi, juntanın siyasi rakiplerini cezalandırmak ve yeni rejimi meşrulaştırmak için kuruldu. Mahkemenin başkanı Salim Başol, sizi buraya getiren irade böyle istiyor sözleriyle tarihe geçti. Daha önceki programlarda Başol'un bu tartışmalı rolünü ve neden bu göreve getirildiğini detaylıca anlatmıştım. Ancak bugün bambaşka bir hikayeyi, bir yüksek hakimin cesur duruşunu konuşacağız. Cuntacıların Yassıada Mahkemesi Başkanlığı için önce düşündüğü, ilk önce düşündüğü ancak bu görevi reddederek Türk hukuk tarihinde bir sembol haline gelen Yargıtay birinci Başkanı Recai Seçkin'i anlatacağım. Evet, Milli Birlik Komitesi Demokrat Partilileri yargılamak için kurduğu mahkemenin başına önce Recai Seçkin'i getirmek istedi. Ancak Seçkin bu atamayı kabul etmedi ve cuntacıların talebini adeta ters çevirdi. Darbeden kısa bir süre sonra adli yıl açılışında Yargıtay Başkanı olarak yaptığı konuşma ise adeta bir manifesto niteliğindeydi. Bu konuşmayı Milli Birlik Komitesi'nin lideri ve dönemin devlet başkanı Cemal Gürsel'in huzurunda gerçekleştirdi. Fatih Sultan Mehmet'ten ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han döneminden misaller verdi. Peki Recai Seçkin, Adnan Menderes ve arkadaşlarını yargılamayı neden reddetti? Adli yıl açılış konuşmasında neler söyledi? Türk hukuk tarihine adı nasıl geçti? Bu soruların ve daha fazlasının cevabını bu programda bulacaksınız. Ama önce her zamanki ricamı hatırlatayım. Beğeni butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı lütfen unutmayın. Katıl butonuyla üye olabilir, bildirim zilini açarak da yeni programlardan anında haberdar olabilirsiniz. Rubicon Tarih, Menderesleri yargılamayı reddeden hakim Recai Seçkin dosyasıyla başlıyor. Recai Seçkin'in duruşunu anlamak için önce birkaç soru sorayım. Bu sorular onun kararını empatiyle değerlendirmemize yardımcı olacak. Diyelim ki bir avukatsınız. Bir müvekkil on milyon liralık bir alacak davası için sizi tutmak istiyor ve size bir milyon lira teklif ediyor. Ancak dava dosyasını incelediğinizde müvekkilin haksız olduğunu, kazanması halinde karşı tarafın haksız yere zarar göreceğini fark ediyorsunuz. Hukukun boşluklarından yararlanarak davayı kazanma şansınız yüksek. Peki bir milyon lirayı almak için bu davayı üstlenir misiniz? Yoksa bu davayı alamam diyerek müvekkili red mi edersiniz? Ya da bir gazetecisiniz. Patronunuz ticari rakibi hakkında yalan ve iftira dolu bir haber yapmanızı istiyor. Haberin gerçek dışı olduğu açık. Bu haberi yaparsanız bir insanın itibarını lekelemiş olacaksınız. Patron haberi yapmanız halinde terfi vaat ederken yapmazsanız işten çıkarılacağınızı ima ediyor. Ne yaparsınız?
Haberi hazırlayıp imzanızı atar mısınız? Yoksa ben bu haberi yapamam, isterseniz kovun mu dersiniz? Bir başka senaryo, siyasetçisiniz diyelim. Çevresi ve oy potansiyeli güçlü bir seçmen, liyakati olmayan oğlunun devlette önemli bir pozisyona atanması için sizden aracı olmanızı istiyor. O pozisyon için daha nitelikli adaylar olduğunu biliyorsunuz. Reddederseniz bu kişi size düşman olabilir, parti içinde sizi şikayet edebilir. Ne yaparsınız? Hemen hallederim mi dersiniz, yoksa ben bu işe aracı olamam diyerek risk mi alırsınız? Bazı kararlar vardır, alması birkaç dakika sürer ama etkisi bir ömür boyu, hatta öldükten sonra bile devam eder. Recai Seçkin'in verdiği karar da işte böyle bir karardı. Onun duruşu sadece bir görev reddi değil, hukukun üstünlüğüne olan sarsılmaz bir inancın ilanıydı. Bu karar onun vicdanını ve hukuk anlayışını yansıtırken Türk yargı tarihine de altın harflerle yazıldı. Şimdi bu kararın detaylarına geçmeden önce Seçkin'in hayat hikayesine daha yakından bakalım. Ahmet Recai Seçkin bin dokuz yüz on bir yılında İstanbul'da doğdu. Osmanlı'nın son demlerinde Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde dünyaya geldi. Çocukluğunda Cumhuriyet'in kuruluşuna şahitlik etti. Genç yaşta hukuk tahsiline yöneldi Seçkin. bin dokuz yüz otuz dört yılında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Akademik başarısı ve disiplinli çalışma anlayışı onu kısa sürede Adalet Bakanlığı'nın dikkatine sundu. Bakanlık genç Seçkin'i hukuk bilgisini derinleştirmesi için İsviçre'ye, Cenevre Hukuk Fakültesi'ne gönderdi. Cenevre bin dokuz yüz otuzlarda Avrupa'nın entelektüel merkezlerinden biriydi. Seçkin burada sadece hukuk değil, aynı zamanda hukuk felsefesi, etik ve adalet kavramları üzerine yoğun bir eğitim aldı. bin dokuz yüz otuz altı yılında lisans eğitimini tamamladı ve akademik kariyerine devam etme kararı aldı. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında aynı üniversitede doktorasını tamamladı. Türkiye'ye döndüğünde Seçkin İstanbul'da hakim yardımcılığı görevine başladı. Kısa süre sonra İzmir Ticaret Mahkemesi Başkanlığı'na atandı. İzmir o dönemde Türkiye'nin en önemli ticaret merkezlerinden biriydi ki halen de öyledir. Türkiye'nin üçüncü büyük kenti. Recai Seçkin bin dokuz yüz elli iki yılında Yargıtay üyeliğine seçildi. Burada da yükselmeye devam etti. bin dokuz yüz elli altıda Yargıtay ikinci Başkanlığı'na atandı ve bin dokuz yüz elli dört elli yedi yılları arasında Uyuşmazlık Mahkemesi'nde asıl üye olarak görev yaptı. Nihayet on dört Haziran bin dokuz yüz altmışta yirmi yedi Mayıs darbesinden sadece yirmi gün sonra Yargıtay birinci Başkanlığı'na seçildi. Bu onun kariyerinin zirvesiydi ama aynı zamanda en büyük sınavıyla karşılaşacağı bir dönemin başlangıcıydı. Seçkin'in Avrupa'daki eğitimi onun hukuk anlayışını derinden etkiledi. Tabii hakim ilkesi, kuvvetler ayrılığı ve yargı bağımsızlığı gibi kavramlar derinleştirdi. Kavramlar onun mesleki kimliğinin temel taşları oldu. Ancak Seçkin'in duruşu sadece eğitimle açıklanamaz. Onun kişisel değerleri, vicdanı ve ahlaki duruşu Yassıada Mahkemesi'ni reddetme kararında kritik bir rol oynadı, bu kesin. Yorumlarda birlikte tartışmamız için bir soru yönelteyim. Sizce Recai Seçkin'in Cenevre'deki eğitimi onun Yassıada Mahkemesi'ni reddetme kararında ne kadar belirleyici oldu? Eğer sadece Türkiye'de eğitim alsaydı aynı cesareti gösterebilir miydi? Ne dersiniz?
Cevaplarınızı yorumlarda bekliyorum. Evet, Seçkin'in hayatı sadece mesleki başarılarla sınırlı değildi. Mütevazı, disiplinli ve entelektüel bir kişilikti. Kitaplara ve tarihi metinlere ilgisi vardı ve bu durum haliyle onun adalet anlayışını zenginleştirdi. Özellikle Osmanlı hukuk geleneği ve İslam hukukundaki adalet kavramları üzerine okumalar yaptığı biliniyor. Nereden anlıyoruz bunu? bin dokuz yüz altmış yılındaki adli yıl açış törenindeki konuşmasından. Bu birikim onun bin dokuz yüz altmış adli yıl konuşmasında Osmanlı'dan örnekler vermesinde de etkili oldu. Seçkin bin dokuz yüz altmış altı yılında Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçildi. Bu görevde bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'nın uygulanmasında önemli kararlara imza attı. Ancak on altı Ekim bin dokuz yüz yetmiş ikide henüz altmış bir yaşındayken vefat etti. Ölümü Türk hukuk camiasında büyük bir kayıp olarak görüldü. Onun mirası Yassıada Mahkemesi'ni reddetmesi ve bin dokuz yüz altmış adli yıl konuşmasıyla hala yaşıyor. Gelelim Yassıada Mahkemesi'ne ve Seçkin'in reddine. yirmi yedi Mayıs bin dokuz yüz altmış darbesi Türkiye'nin demokratik düzenini alt üst etti. Cumhurbaşkanı Celal Bayar, Başbakan Adnan Menderes ve diğer Demokrat Partililer Yassıada'da hapsedildi. Milli Birlik Komitesi on iki Haziran bin dokuz yüz altmışta Demokrat Partililerin yargılanması için Yüksek Adalet Divanı adıyla bir mahkeme kurdu. Bu mahkeme anayasal düzenin dışına çıkılarak kurulmuştu. Normalde bu tür yargılamalar Yüce Divan sıfatıyla Yargıtay'da yapılmalıydı. Anayasa Mahkemesi henüz kurulmamıştı ve Yargıtay Yüce Divan yetkisini taşıyordu. Milli Birlik Komitesi bu anayasal prosedürü bypass etti. Üniversitelerdeki bazı hukuk profesörleri geçmişe yürüyen yasaların çıkarılmasına ve İhtilal Mahkemesi'nin kurulmasına cevaz verdi. Bu profesörler darbenin meşruiyetini desteklemek için adeta fetva makamı gibi hareket ettiler. Onların rolü ayrı bir programın konusu olabilir ama şu an odak noktamız Recai Seçkin'in duruşu. Yassıada Mahkemesi'nin kararları kesin olup temyiz edilemiyordu. Sadece idam kararlarının onayı Milli Birlik Komitesi'ne bırakılmıştı. Mahkeme heyeti yirmi yedi Mayıs'ı destekleyen hakimlerden oluşturuldu. Peki bu mahkemenin başına kim getirilecekti? Cuntacılar Yargıtay birinci Başkanı Doktor Ahmet Recai Seçkin'i seçti. Seçkin o dönemde Türk yargısının en yüksek makamında bulunuyordu ve onun başkanlığı mahkemeye, Yassıada Mahkemesi'ne bir meşruiyet kazandırabilirdi. Ancak Recai Seçkin bu teklifi reddetti. Neden? Çünkü Yassıada Mahkemesi hukukun en temel ilkelerinden biri olan tabii hakim ilkesine aykırıydı. Tabii hakim ilkesi bir mahkemenin yargılama konusu olan suçtan önce kurulmuş olması gerektiğini söyler. Mahkeme suçun işlenmesinden sonra özel bir amaçla oluşturulamaz. Yassıada Mahkemesi ise Demokrat Partilileri yargılamak için özel olarak kurulmuştu. Bu açık bir hukuk ihlaliydi. Seçkin'in bu reddi sadece bir görevden kaçış değil, hukukun üstünlüğüne olan bağlılığının bir göstergesiydi. Hukukçu kökenli gazeteci Taha Akyol, onun bu duruşunu yirmi yedi Mart iki bin on üç tarihli Hürriyet gazetesindeki köşesinde detaylıca ele alıyor. Akyol, Seçkin'in tabii hakim ilkesine olan bağlılığını ve bu ilkenin evrensel hukukta ne kadar kritik olduğunu vurguladı yazısında. Diğer bazı gazeteciler de Seçkin'in cesaretini köşe yazılarında övdü.
Ne yazık ki Seçkin'in bu konudaki kendi hatıratına ya da bir söyleşisine açık kaynaklarda rastlayamadım. Belki de o konuşmaktan çok duruşuyla mesaj vermeyi tercih eden bir hukukçuydu, bilemiyorum. Bir soru daha yönelteyim, beraberce tartışalım. Recai Seçkin Yassıada Mahkemesi'ni reddetmeseydi, Cunta'nın istediği gibi hareket etseydi nasıl bir tablo çıkacağını biliyoruz. Peki ya başkanlığı kabul ederek mahkemeyi hukuka uygun hale getirmek için mücadele etseydi, tarih nasıl şekillenirdi? Onun varlığı mahkemenin kararlarını ne ölçüde etkileyebilirdi? Buna imkan olur muydu sizce? Nihayetinde Seçkin'in reddettiği başkanlık Yargıtay birinci Ceza Dairesi Başkanı Salim Başol'a teklif edildi. Başol bu görevi kabul etti ve Yassıada Mahkemesi'nin tartışmalı başkanı oldu. Başol'un bu kararı onun kariyerini ve tarihsel mirasını derinden etkiledi. Salim Başol, Yassıada Mahkemesi'nin başında yer alarak Türk hukuk tarihinde tartışmalı bir figür haline geldi. Kısaca hayat hikayesinden de bahsedeyim. Salim Başol bin dokuz yüz beş yılında Yozgat'ta dünyaya geldi. Orta öğrenimini Yozgat Lisesi'nde tamamladı. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında ise Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldu. Anadolu'da ve İstanbul'da ceza hakimliği, Ağır Ceza Mahkemesi üyeliği ve İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı yaptıktan sonra bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Yargıtay üyeliğine ve bin dokuz yüz elli dört yılında da Demokrat Parti hükümeti tarafından Yargıtay ikinci Başkanlığı'na atandı. İstanbul'daki Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı döneminde Tan Gazetesi baskını davasına bakmıştı Salim Başol. Onu da bir programda detaylı olarak anlatmıştım. Salim Başol, Yargıtay birinci Ceza Dairesi Başkanı iken yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Milli Birlik Komitesi'nce Yassıada yargılamaları için kurulan Yüksek Adalet Divanı Başkanlığı'na getirildi. Malum olduğu üzere Adnan Menderes ve arkadaşları hakkındaki idam kararlarını bu mahkemenin başkanı olarak verdi Salim Başol. Recai Seçkin'in reddettiği Yassıada Mahkemesi Başkanlığı'nı kabul ettiğinde kariyerinin en kritik dönemine adım attı. Başol'un Yassıada'daki rolü onun hem bir hukukçu hem de bir birey olarak sınandığı bir süreç oldu. Gazeteci Uğur Mumcu'ya verdiği röportajda yargılamalara başlarken büyük bir tedirginlik yaşadığını itiraf etti. Mumcu'nun siz hangi psikolojiyle başlamıştınız duruşmaya sorusuna şu çarpıcı cevabı verdi.
İlk duruşmaya çıkacağız. Çok heyecanlıyız. Çünkü bir dönemi yönetmiş, bir döneme imzasını atmış başbakan yargılanacak. İlk duruşmada siz İhtilal Mahkemesisiniz, sizi tanımıyorum demesinden endişe ettik. Ben şahsen endişe ettim. Acaba böyle söylese ne derdik, ne diyebilirdik? Bunu düşündüm ve endişeye düştüm. Ancak ilk duruşmaya çıktı Adnan Menderes. Dedi ki, konuşma melekemi kaybettim reis beyefendi diye mazlum bir ifadeyle konuştu. Psikolojik olarak çökmüştü. Ve davanın sonu da ilk günden belli olmuştu diye düşündüm.
Bu itiraf Başol'un Yassıada Mahkemesi'nin hukuki meşruiyetine dair kendi iç çatışmalarını ortaya koyuyor. O da biliyordu ki bu mahkeme tabii hakim ilkesine aykırıydı ve bir ihtilal mahkemesiydi. Ancak o bu görevi kabul etti ve mahkeme Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın idam kararlarını verdi. Başol, Mumcu'ya verdiği röportajda Yassıada Mahkemesi'nden sonra yalnız bırakıldığını ve yirmi yedi Mayıs'ı sanki kendisi gerçekleştirmiş gibi bir algı oluşturulmasından dolayı üzüntü duyduğunu belirtti. Bu onun içsel bir pişmanlık yaşadığını mı gösteriyor yoksa sadece kamuoyunun tepkisinden mi rahatsızlık duyduğunu ifade ediyor? Yakın çevresine göre Başol Yassıada'dan sonra içine kapanık bir hayat sürdü ve bu dönemi konuşmaktan kaçındı elinden geldiğince. Aldığı kararlardan pişmanlık duymuyor Başol. Yalnız bırakılmış olmaktan dolayı üzüldüğünü ifade ediyor. Bir soru daha. Sizce Salim Başol Yassıada Mahkemesi'nin hukuka aykırı olduğunu bildiği halde neden bu görevi kabul etti? Kariyer hırsı mı, cuntaya karşı çıkamama korkusu mu, yoksa başka bir motivasyon mu onu bu yola sürükledi? Ne dersiniz? Salim Başol Yassıada Mahkemesi'nde Demokrat Partili on beş kişiyi idama mahkum edip Adnan Menderes, Fatin Rüştü Zorlu ve Hasan Polatkan'ın idam edilmelerini sağladıktan sonra Yargıtay'a döndü. Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nca iki Mayıs bin dokuz yüz altmış iki tarihinde Anayasa Mahkemesi asıl üyeliğine seçildi. on dört Temmuz bin dokuz yüz yetmiş tarihinde emekliye ayrıldı. Yakalandığı şiddetli hastalık sonucunda yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan tarihinde hayatını kaybetti. Yassıada Mahkemesi'nde aldığı kararlar onun adını tartışmalı bir şekilde Türk hukuk tarihine yazdırdı. Başol'un emeklilik yıllarında Yassıada'yı savunmaktan çok kendini açıklamaya çalıştığı biliniyor. Ancak bu çabaları kamuoyundaki eleştirileri dindiremedi, dindiremiyor. Yassıada Mahkemesi'nin bir diğer önemli figürü Başsavcı Ömer Altay Egesel'di. Egesel yirmi yedi Mayıs'tan sonra Yargıtay üyeliğine seçildi ve ardından Yüksek Soruşturma Kurulu'na atandı. Ancak onun asıl rolü Yassıada Mahkemesi Başsavcılığıydı. Egesel bu göreve gönüllü olarak talip oldu ve Milli Birlik Komitesi tarafından atandı. Onun da hayatını kısaca anlatayım. Ömer Altay Egesel bin dokuz yüz yirmi üç yılında Balıkesir'de doğdu. Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdikten sonra çeşitli şehirlerde savcılık yaptı. Yargıtay Başsavcı Yardımcılığı görevinde bulundu. Ancak darbe sonrası hızlı yükselişi onun cuntaya yakınlığını ve siyasi hırslarını ortaya koydu. Egesel'in Yassıada Başsavcılığına gönüllü olması mahkemenin siyasi bir araç olarak kullanıldığına dair eleştirileri güçlendirdi. Yassıada Mahkemesi Başsavcılığı görevi sırasında yargılamalarda Demokrat Parti iktidarı sorumlularından iki yüz yirmi sekiz sanık hakkında idam talebinde bulundu. Yalnız Celal Bayar hakkında üç, Adnan Menderes hakkında da yedi kez idam isteğinde bulunmuştu. Egesel Yassıada'da agresif bir savcılık tarzı benimsedi.
Demokrat Partililere karşı sert suçlamalarda bulundu, hakaretler etti ve idam cezalarını savunmaktan çekinmedi. Onun bu tutumu mahkemenin tarafsızlığına gölge düşürdü. Egesel Yassıada'dan sonra Yargıtay'daki görevine devam etti. Ancak kamuoyunda Cunta'nın savcısı olarak anıldı. Evet, dediğim gibi Ömer Altay Egesel Yassıada duruşmaları bittikten sonra Yargıtay birinci Ceza Dairesi üyeliğine döndü bin dokuz yüz altmış bir yılında. bin dokuz yüz seksen beşte de hayatını kaybetti. Ömer Altay Egesel'in Yassıada Başsavcılığına gönüllü olması onun kişisel hırslarının mı yoksa cuntaya yakınlığının mı bir göstergesiydi? Eğer Egesel yerine daha tarafsız bir savcı atansaydı, tarafsız bir savcı atansaydı yargılamaların seyri değişir miydi? Bu soruların net cevaplarını bulmak mümkün değil elbette. Ancak fikir yürütmemizin önünde de bir engel yok. Salim Başol ve Ömer Altay Egesel'in tavırları Menderes ve arkadaşlarının Yassıada'da fiziksel ve psikolojik olarak yıpranmasına yol açtı. Başol'un da belirttiği gibi ilk duruşmada konuşma melekemi kaybettim diyerek çökmüş bir ruh hali sergiledi Menderes. Hakim ve savcının tarafsızlığının, yaklaşımlarının ne kadar önemli olduğu Yassıada'daki duruşmalarda bir kez daha görüldü. Video kayıtlarını YouTube'da izlemek mümkün. Hazin ve ibretlik bir tablo. Menderes on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir'de idam edildi ve bu olay Türk demokrasi tarihinde bir travma olarak kaldı. Bir soru daha sorayım. Eğer Adnan Menderes Yassıada Mahkemesi'ni siz ihtilal mahkemesisiniz, sizi tanımıyorum diyerek reddetseydi bu duruş mahkemenin meşruiyetini nasıl etkilerdi? Menderes'in böyle bir çıkış yapmamasında cunta'nın psikolojik baskısı mı yoksa başka faktörler mi etkili oldu? Tarih nasıl akardı sizce bu çıkış söz konusu olsaydı? Yapması mümkün müydü? Evet, Yassıada Mahkemesi'nin kuruluş süreci Türk hukuk tarihinde bir kara leke olarak anılır. Milli Birlik Komitesi Demokrat Partilileri yargılamak için özel bir mahkeme kurdu. Bu mahkeme anayasal düzenin dışına çıkılarak oluşturuldu ve geçmişe yürüyen yasalarla desteklendi. Mahkemenin kararları temyiz edilemezdi. Sadece idam kararları komitenin onayına tabiydi. Mahkeme heyetinin seçimi de tartışmalıydı. yirmi yedi Mayıs'ı destekleyen hakimler özenle seçildi. Savcılık makamı ise daha da ilginç bir hikayeye sahipti. Ömer Altay Egesel'in gönüllü başsavcılığı mahkemenin siyasi bir araç olarak kullanıldığına dair eleştirileri güçlendirdi. Yassıada Mahkemesi hukukun araçsallaştırıldığı bir süreç olarak değerlendirilir. Mahkemenin kararları Demokrat Parti'nin on yıllık iktidarını kriminalize etmeye odaklandı. Ancak bu kararlar uzun vadede Türk toplumunda derin yaralar açtı ve yargı bağımsızlığına olan güveni sarstı. Gelelim programın ikinci önemli konusuna. Recai Seçkin'in Yassıada Mahkemesi'ni reddetmesi
Onun hukuk tarihindeki yerini sağlamlaştıran ilk adımdı.
Ancak onun diğer bir mirası da altı Eylül bin dokuz yüz altmışta Yargıtay'da yaptığı adli yıl açış konuşmasıyla şekillendi. Bu konuşma dönemin koşulları düşünüldüğünde bir cesaret abidesiydi. Seçkin konuşmasında yirmi yedi Mayıs darbesini övmekten kaçındı.
O dönemde üniversite ve yargı camiası darbenin meşruiyetini yüceltme yarışındayken Seçkin bu trende uymadı. Demokrat Parti'den ya da onun iktidar döneminden de bahsetmedi. Bunun yerine evrensel hukuk ilkelerine odaklandı. Konuşmasında kuvvetler ayrılığı prensibinin önemini vurguladı. Mahkemelerin tarafsız olması gerektiğini, hakimlerin hiçbir baskı altında karar almaması gerektiğini söyledi. Adalet Bakanlığı'nın yargı üzerindeki etkisini eleştirerek yargının bağımsız bir kurul tarafından yönetilmesi gerektiğini savundu. Bu kurulun İkinci Dünya Savaşı sonrasında anayasalarda yer alan Yüksek Hakimler Kurulu modeline benzer olabileceğini belirtti. Seçkin, adaletin sadece hukuki değil, aynı zamanda ekonomik ve toplumsal bir gereklilik olduğunu da vurguladı. Şöyle dedi.
Bir ülkede gerçek iktisadi kalkınma ancak adalet işlerinin aksamadan yürümesine bağlıdır. Adalete güven bulunmayan ülkelerde iş hayatı gelişemez. Bu yerlerde yerli ve yabancı sermaye işe atılmaya pek hevesli olmaz ve uğrayabileceği haksızlığı kolayca gidermek imkanına sahip olmayan işçi kendisini işine gereği gibi bağlayamaz ve bu durum işletme sahibinin de işçiye karşı gerekli güveni göstermemesi gibi kötü durumlar meydana getirir. O halde sağlam bir adalet mekanizması bir toplumun sadece ahlak ve fazilet bakımından değil, aynı zamanda iktisadi bakımdan dahi kalkınmasının birinci şartıdır.
Bu sözler adaletin sadece bir ahlaki ideal değil, bir ülkenin kalkınmasının temel taşı olduğunu gösteriyordu. Seçkin, adaletin ekonomik güven ortamı yaratmadaki rolünü bin dokuz yüz altmışların Türkiye'sinde dile getirmiş olmasıyla vizyoner bir hukukçu olduğunu kanıtladı. Seçkin konuşmasında hakimlik teminatını da vurgu yaptı. Hakimlerin kararları nedeniyle yürütme erkinin yaptırımlarına maruz kalmaması gerektiğini savundu.
Şurası kesindir ki, hakim seviyece çok yüksek ve olağanüstü vicdanlı bir kimse ise hiçbir güç ve hiçbir kimsenin zoru karşısında eğilme nedir bilmeyecektir.
Dedi. Bu sözleri desteklemek için iki tarihi hikaye anlattı. İlk hikayesi olan Fatih Sultan Mehmet ve kadının hikayesini şöyle aktardı.
İstanbul'u aldıktan sonra Fatih Sultan Mehmet bir Bizanslı mimarla bir yapı yaptırmak üzere anlaşma yapar ve binaya konulacak direklerin boyu üzerine mimara talimat verir. Mimar, talimata uygun davranmanın fen bakımından sakıncalı olduğunu anlar ve direkleri biraz kestirdikten sonra binaya koyar. Binayı gezdiği sırada talimata aykırı davranmayı öğrenen padişah öfkeye kapılır, mimarın kollarını kestirir. Mimar hemen İstanbul kadısına gider ve padişaha karşı dava açar. Kadı padişahı mahkemeye çağırır. Fatih, hakimin karşısına çıkınca ayrı bir yere oturmak ister. Hakim kendisini duruşma için geldiğini, bu sebeple ancak davacının yanında durması gerektiğini ona söyler.
Padişah bu sözü dinler. Duruşma sonunda padişahın haksız olduğu sonucuna varan kadı, Fatih'in de iki elinin kesilmesine karar verir. Bu kararın adalete uygunluğundan memnun kalan davacı, el kesme yerine kendisine para ödenmesini ister ve bu istek üzere işlem yapılır.
İkinci hikayesi Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde yaşanan bir olay. Hikaye şöyle.
Abdülhamid'i tahtından indirmeye kalkışma suçundan cinayet mahkemesine verilen büyük bir siyaset adamının davası başlamazdan önce padişahın damadı Mahmud Celaleddin Paşa, mahkeme başkanı Abdüllatif Sufi Paşa'ya gider ve sizden sanı sadakate layık bir karar bekliyoruz, der. Davaya bakılır, sanık beraat eder. Padişahın yolladığı haberi bilen başkanın kızı, kararı öğrenince hayretlere düşer ve babasına kararı verirken sanı sadakate layık karar bekleyen hünkârdan korkmadınız mı diye sorar. Paşanın karşılığı şudur: öyle bir hakim, öyle bir sultan var ki, huzuruna yarın hünkâr da, ben de beraber çıkacağız. İşte ben, yalnız o hünkârdan korkarım.
Bu hikayelerin tarihsel gerçekliği tartışılabilir ancak mesajları net. Adalet sultan bile olsa herkesin üstündedir. Seçkin bu hikayelerle hakimlerin vicdanlarına ve evrensel adalet ilkelerine bağlı kalması gerektiğini vurguladı. Burada ilginç bir soru akla geliyor. Recai Seçkin bu hikayeleri aktararak Cemal Gürsel'e hangi mesajı vermek istedi? Mutlaki rejimlerde sultanlar ve hatta İstanbul'un Fatihi Fatih Sultan Mehmet Han dahi vatandaşlarla eşit bir şekilde yargılanıp cezalandırılırken Gürsel'in de kendi konumunu adaletin üstünde görmemesi gerektiğini mi ifade etmek istedi? Senden büyük adalet var mı demekti amacı. Yorumlarda bu konuyu da tartışabiliriz. Seçkin'in konuşması Yargıtay'ın internet sitesinde hala yayınlanıyor ve bir gurur vesikası olarak anılıyor. Bu konuşma onun vicdani rahatlıkla ömrünü tamamladığının bir göstergesi. Seçkin hukukun üstünlüğüne olan inancıyla hatırlanıyor. Recai Seçkin ve Salim Başol, zıt iki miras. Recai Seçkin ve Salim Başol aynı dönemde, aynı kurumda, Yargıtay'da görev yapmış iki hukukçu. Ancak Yassıada Mahkemesi onların yolunu ayırdı. Seçkin hukuka aykırı bir mahkemeyi reddederek vicdanının sesini dinledi. Başol ise bu mahkemeyi yöneterek tarihsel bir sorumluluk aldı. Seçkin'in duruşu Türk hukukunda etik bir mihenk taşı oldu. Onun Yassıada'yı reddetmesi sadece kişisel bir karar değil, yargı bağımsızlığının savunulmasıydı. Öte yandan Başol'un mahkemeyi kabul etmesi onun kariyerini gölgeledi. Başol, Yassıada'daki kararların juntanın baskısı altında alındığını ima etse de bu onun sorumluluğunu ortadan kaldırmadı. Seçkin ve Başol'un kararları bir hukukçunun vicdan, kariyer ve baskı karşısındaki tutumunun ne kadar belirleyici olduğunu gösteriyor.
Seçkin, hukukun evrensel ilkelerine bağlı kalarak bir miras bıraktı. Başol ise cuntanın gölgesinde aldığı kararlarla tartışmalı bir figür oldu. Yassıada Mahkemesi Türk hukuk tarihine bir uyarı olarak geçti. Bu mahkeme hukukun siyasi amaçlar için araçsallaştırılmasının ne kadar tehlikeli olduğunu gösterdi. Recai Seçkin'in duruşu bu karanlık dönemde bir ışık oldu. Onun reddi, başkanlığı reddetmesi sadece bir görevden kaçış değil, hukukun üstünlüğüne olan sarsılmaz bir inancın ilanıydı. Salim Başol'un durumu ise daha karmaşık. Onun Yassıada Mahkemesi başkanlığını kabul etmesi kişisel hırs mı, baskıya boyun eğme mi yoksa bir başka motivasyondan mı kaynaklanıyordu? Hala tartışılıyor. Başol'un Mumcu'ya verdiği röportaj onun bu süreçten duyduğu rahatsızlığı ortaya koyuyor. Ömer Altay Egesel'in çarşıda pazarda halktan gördüğü tepkiler de aynı minvalde. Yassıada Mahkemesi Türk toplumunda derin yaralar açtı. Adnan Menderes ve arkadaşlarının idamı demokrasi tarihimizde bir travma olarak kaldı. Bu süreç yargı bağımsızlığının ne kadar kırılgan olduğunu ve hukukçuların etik duruşunun ne kadar kritik olduğunu ortaya koydu. Recai Seçkin'in hikayesi bir hukukçunun vicdanının ve ilkelerinin en zor anlarda bile yol gösterici olabileceğini gösteriyor. O, Yassıada Mahkemesi'ni reddederek hukukun üstünlüğüne olan inancını korudu. Salim Başol ise bu sınavda farklı bir yol seçti ve tarih onun kararlarını tartışmalı bir şekilde yazdı. İnsanın gelecekte kendini nasıl hissedeceği bugün verdiği kararlara bağlı. Ne biçmek istiyorsa onu ekmeli. Kendini nasıl hatırlamak istiyorsa öyle yaşamalı. Recai Seçkin bu dersi bize en güzel şekilde verdi. Bir programın daha sonuna geldik. Programı faydalı bulduysanız beğeni butonuna tıklamayı, yorum yazmayı ve Rubicon Tarih'e abone olmayı unutmayın. Yeni bir programda görüşmek ümidiyle Rubicon Tarih'i takipte kalın.